Evet, ben yaklaşık olarak on üç on dört yıldır bu mesleği yapıyorum. Zaman zaman arkadaşlarımla bir araya geldiğimde de e, hep Hakan Öztürk'ü konuşuruz. Artık o bizim için bir markadır. Hakan arkadaşım diye hitap ediyorum çünkü on üç on dört yıla dayanan bir dostluğumuz oldu kendisiyle. Ve e, televizyon sektöründe herkes tanıyor hemen hemen. Eskisi olan kişiler bu ismi biliyor. Yabancı değil artık. Bir marka, gerçekten bir marka. Bu konuda mübalağa etmiyorum. Alanın önce çok çalışkan, çok başarılı, e, verdiği sözün arkasında duran, bunu on üç sene içerisindeki sağlam dostluğuma dayanaraktan söylüyorum.
Her şeyden önce eğitim
E, prensiplidir, derste ciddidir. İnsanların bir arada kaynaşması gerektiğini e, ve birlikten kuvvetli olduğuna bana hayatımda katkıları çok olmuştur.
benim her zaman inanıyorum.
Ve keza spikerlik sunuculuk e, eğitiminden ayrıldıktan sonra da birçok kişinin iş sahasında başarılı olmasına, radyoda, televizyonda, yazılı basında, görsel basında e, kariyer yapmasına sebep olmuştur. Keza biz burada mübalağa
Türkiye Gıda ve İçecek Dernekleri Federasyonu İletişim Direktörü İlknur Menli.